Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün okullara hazırlık videosu çekiyoruz. Şimdi girelim marketimize. Şimdi alalım yiyecekler birazcık. Yiyecek alalım. Alalım arkadaşlar, pasta yeriz belki okulda. Dondurma da alalım. Bahçede yeriz. O da. Şimdi tatlı alalım arkadaşlar biraz. Bir de mısır alalım. Alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bilgisayar masası çok güzelmiş. Ben bundan alacağım. Masasını da almayı düşünüyorum. Ders çalışırım ben bunu, bu sette. Burası da kasiyer. Buradan kitap alalım arkadaşlar. Bir tane. Aldım arkadaşlar kitabı. Şimdi koyalım, koyalım bunu. Şimdi arkadaşlar okul için beden dersinde okulda for, kıyafet alacağım beden dersi için. Şimdi giyip geliyorum. Giydim arka, arkadaşlar formamı. Yok arkadaşlar, beden dersi için kıyafetimi giydim, yanlış söyledim, özür dilerim. Şimdi arkadaşlar no, normal üstümü giyip geliyorum. Giydim arkadaşlar montumu. Bence güzel oldu. Montum kırmızı hem. Şimdi normal kıyafetimi giyip kasaya gidelim. Giydim arkadaşlar normal kıyafetimi. Şimdi kasaya gidelim. Bunları. Kasaya hanım geçirir misin bunları?
Tamam, geçiriyorum.
Kaç lira, kaç liraydı bunların? Bunlar?
Bin lira.
Temassız kartla.
Tamam, al. Tamam. Alabilirsiniz eşyalarınızı.
Aldım. Aldım arkadaşlar poşetimi. Eşyalarımı da koydum. Şimdi çıkalım marketten. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Sizden bir ricam olacak yine. Kanalıma abone olmayı da beğenmeyi de bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.